Mis, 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 mis sarımsak koyuyorlar belki bir yerde,
Tamam, kasıyor. Level.
Ben Nazilli'de yapıp içirdim.
mesela bir yerde.
Yere
Yok.
Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Berk, bugün sizinle Happy Wheels oynuyoruz.
Komşuysa da Taylan cebine aldı getirdi. <clears throat> Dedi soya kaçık değil mi dedi. Belki de dedi yok.
Devam ediyoruz.
Dedi açarsan dedi.
Bakın beyler şimdi. Burada ne yapacağız? Bir dakika. Şöyle bir gidiş yapalım. Bugün arkadaşlar sadece beş bölüm veya dört bölüm oynayacağım. Geri kalanı yani yarın veya diğer gün oynarım. Çünkü yani ooo yes. Çünkü yani arkadaşlar bakın benim bilgisayar birazcık kasıyor Happy Wheels'te. Hatta bütün oyunlarda kasıyor. Yani onun için biraz az bölüm oynayacağım.
Bir on kuruş
Ee, mini test jetpack oynayalım.
Orada
<clears throat> Arkadaşlar iki üç bölüm oynarsam yani benim için yeter.
bırak merkez
Yani sadece size göstermek için oynuyorum da.
yarım yarım
Bir dakika. Nasıl gideceğim ben, nereye gideceğim? Şöyle mi?
Bir yerde bir tane gördüm, parçayla Musa verdi. Yarımını dedem yedi. Ben de ekmeğe sürdüğüm parçaları yedim.
Heh, tutamadım ya.
Daha yemedim. Çaya koyduydum, dede de turlamaya gitti, dedim dede gelsin dedi.
Aa, wow. Ha, nasıl geçeceğiz lan burayı? Nasıl takla atıyoruz?
Bak yerden mama yedim. Aldım bir tane.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Ah. Haydi, haydi, haydi.
Patates yiyeyim mi? Sabahki patates duruyor. Neyse al da geçecek de ye. Hadi bulaşık makinesinin üstünde.
Evet, hadi, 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 hadi.
O acıdır, ona pul biber koydum.
Hemen şöyle, hadi, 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 hadi. Oh, hadi, hadi.
Bulaşık makinesinin üstünde patates vardı.
Yani arkadaşlar arkadan ses gelebilir, kusura bakmayın, misafir var ama ben hala size video çekiyorum. Yani size sadece şunu söyleyeyim ben. Bir beğeni ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde olmaz bu. Arkadaşlar yani kasıyorsa da kusuruma bakmayın yani. Yani fazla video çekmediğim için. Survive and Kill oynayalım. Bum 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 bum.
Şey mi?
Oh, ne oluyor?
Dedem davranıyor.
E arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Happy Wheels'te bile kasıyor yani on F P S alıyorum.
Veriyorsa götür de
O da bence büyük ihtimalle Bandicam'dendir.
Ben de yarın gel, tamam mı?
O Bandicam'de zaten arkadaşlar düzelteceğim.
Ben de ben de ben.
Yani düzelteceğim o programı, güzel bir program yapacağım. Oha çocuğun kafası. Oha lan. Geçemiyor.
Sen de ben.
Çüş. Şöyle bir de deneyeyim.
Anam olmuyor.
Lan oğlum bu ne lan? Survive and kill ya abi, bu nedir?
Benim anam yok.
Abi it gibi bakın hele kafam döndü. Şöyle hemen bir at.
Nisa benim anam.
Ah. Survive and kill. Kill.
Abla benim anam, abi de baba.
It. Çık. Çıkın lan. Hadi öl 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 öl.
Abi de kız.
Oha aman.
Tamam mı? Babacığım olsun ne dedi? Küçük kızım.
Oh. Oh. Ya arkadaşlar bu bölümde çok az mı oldu, kusura bakmayın. Ya ben de hep fazla oynamıyor, oynayamıyorum. Oynamıyorum değil. Şimdi bakın mesela fazla oynamadığımdan oralarda görünmüyor karakterler ama ben biliyorum. Şimdi bak impossible, imkansız mı?
Sana Müslüman şeyler her gün gidecekler ya.
Oha. Lan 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 gittim G G. Tap and replay. Replay. Impossible oğlum.
Altı yaş.
Haydi haydi. Of. Hadi of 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 of. Olamaz. Olamaz. At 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 kendini. Ah çocuk ya. Oh, oh. Yes be. Yes. Yani arkadaşlar ben size tavsiye ederim Happy Wheels'i. Çok hoş bir oyun. Rope. Ben bunu çoğunlukla yapamıyorum. Ama deneyeceğiz sizinle. <clears throat> Bu ne?
Tahtam olsa yerinde patlamış. Ekmek patlamış.
Lan çekil kardeşim. Hey ya. Of.
Yok, küçük.
Küt.
Yok.
Tap and replay.
Hacı Baba şey Noel yapmışsan Hacı Baba orada vefat eder.
Wey. Çekil lan. Woohoo.
yirmi beş yirmi altı sene oldu.
Woohoo. Woohoo. Oh, hayır. Oh my god. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Ben rope swimming yani şahs abi bebeği tutmuşum ya. Böyle bir şey olamaz yani. Hadi, hadi be kardeşim, hadi be kardeşim. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu bölüm son bu arada. Sonra kapatacağım videoyu. Hii. Uf. Nereden tuttum be? Son bölüm ya veya bir bölüm. Oha.
Ne kızım?
O neydi lan? Şöyle. Yeah.
Uuu.
Dedesine bölüm öpücük vermemiş.
Hey. Oha kolum koptu.
Her zaman fıtır fıtır koyup da dedeye öpücük veren vur bugün vermedi.
Böyle bok olamaz. Wow. Wow.
Ben de daha bundan sonra öpmeyeceğim.
Restart diyelim hemen. Vay, bebek de tutundu.
Yani. De hadi.
What the fuck is you bitch?
Daha öpmeyeceğim.
Ablayı öpün.
Face motherfucker.
Öpmeyeceğim. Ablaya
Evet arkadaşlar, bu da son bölümümüz diyeceğim de bunu geçmek biraz zor olacak.
Ya ablayı göreceğim. Sen gelmeyeceksin.
Oy oy. Of.
Ben satmış.
Oha mana.
Sakın sakın yetmiş öpecek.
Bir daha deneyelim.
Hadi.
Wey, çıkın lan bebe. Bebe.
Ver. Bir hafta bir bırak.
Tab and restart. Woo.
Hayır. Bir hafta bir bırak.
Oha mana. Bir daha. Hop. Lan tut tut ya.
Ben yemediyse canımı yersin.
Salak ya. Tutamadı ya. Çık lan it.
Tereyağıyla yağlar.
Uuu yeah man. Bak çocuğu tutmadım değil mi? Heh, okey. Şimdi şuradan hadi yakala be.
Öyle de dedim bir tane yarısını şeye verdim, yarısını da şeye verdim.
Arkadaşlar valla ben bu bölümü yapana kadar videoyu bitirmem. Abi bebeği tuttum ya yine.
Şuna da acıksız adam verdim.
Hadi hadi. Oh.
Diş diş dedi, getirmiş geri tezgahımdan ananı vurdu.
Ah ah. Dur burada. Şimdi ben bu sefer de şuradan tekrar bir deneyeceğim.
Az bir şey yedi. Önce verdim yedi, sonrasını da yemiş işte.
Yes. Dön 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 dön. İlerle ilerle. Bir dakika arkadaşlar ya. Ben bu bölümü yapmadan bitirmem, ben onu söyleyeyim. Şöyle. No. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.